Evet, Almanya'dan gelen Umudum Ol Derneği Gökçebey'in Muharremler Köyü'nde Nuran Eker ablamızın kızı 24 yaşındaki Ceyda Eker için evlerinin ihtiyacı olan bir adet buzdolabını kendileri bizlerden satın aldılar. Buzdolabımız burada. Şimdi birazdan aracımıza yüklenip evimize teslim edilecek. Buzdolabımız A sınıfı bir buzdolabı. Arçelik Altus marka AL355 kendisi. Gayet de kullanımlı bir buzdolabı. Biz de burada kendilerine destek olma amaçlı bu buzdolabını ya elimizden geldiğince fiyat bağlamında da yardımcı olduk kendilerine. Şimdiden yapacakları hayrın kabul olmasını diliyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Başkanım, içine erzak koyulacak bir de, değil mi?
Tabii ki Buradan sonra tekrardan erzak alışverişi için hareket edilecek.
İçine.
İnşallah erzaklarımızı da aldıktan sonra onların da videosunu, sunumunu sizlere yapacağız.
Allah razı olsun başkanım.
Rabbim niyetlerinizi kabul etsin diyoruz.
Amin. Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederiz.